Arkadaşlar bugün sizlere kendi suratımı göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Ne olur küfür etmeyin. Daha dokuz yaşındayım. Ne olur bakın yani kanalı yeni hes- hesap açtım. Gösteriyorum. Şuraya koyayım bir dakika. Selamlar, ben buyum. E, küfür etmeseniz olur mu? Şöyle kendim göstereyim. Ha, ha, yani gördüğünüz gibi her yerim kıpkırmızı taptazeyim. Ablam benim yaşıma da gelse hoş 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 çıtır gibiyim, taptaze. İşte gördüğünüz gibi bu benim. Yay burcuyum bu arada. Size şimdiden bay baylar diyorum. Bir dakika buradan da göstereyim. Ha, ha, gel. Selamlar. Hey.